Hmm. Hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi dört saat boyunca Mete Kayagil'in videolarını izleyeceğiz. Pes ettiğim yerde bırakırım. Nereye kadar dayanabilirsem işte. Ya amına lan komik komik dediniz. Çok mu komik lan? Bakacağız, göreceğiz. Belki yemek mi yenir zaten.
Evet, yedinci soruya geçiyor. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyor?
Acıktım da.
Ya herkese dağıt ya da kaldır onu.
Allah aşkına şu tipte herkese dağıtacak bir tip var mı?
Ama çok kişi var, yetmez ki.
Kaldır o zaman, hadi kaldır. Devam ediyoruz.
Bir süre sonra.
Evet evet bu çaylı çikolatayı alacağım.
Öğretmenim ne yapıyorsunuz burada?
Kantinden kendime bir şeyler aldım.
O zaman ya herkes alın ya da hiç almayın.
Bize de, bize de, bize de, bize de, bize de, bize de.
Ben daha sonra alırım.
Doğum günüme son bir ay kaldı. Son iki hafta. Son bir hafta kaldı. Herkes duysun. Doğum günüme son beş. Son üç gün. Yarın doğum günüm. Bugün, bugün, bugün. Selam.
Bugün ne var ki?
Kanka şaka mı yapıyorsun? Bugün işte. Nerede hediyem?
Ne hediyesi ya?
Bir dakika. Unuttunuz mu? Yani bana iPhone on dört Pro Max almadınız mı hepiniz para toplayıp? Hocam Sudenaz bayıldı.
Baba bu ayakkabı nasıl?
Söyle bakayım kaç kuruş?
yüzde elli indirim var, bin iki yüz falan.
Kötü.
Baba çok istiyorum ama lütfen ya.
Olmaz olmaz.
Yani.
Baba vallahi başka bir şey istemeyeceğim.
Olmaz olmaz.
Ya benimkiler eskidi artık.
Lan oğlum olmaz.
<clears throat> Ayakkabı. <clears throat> Hayır.
Ben varım dolu.
Pardon baba. <clears throat> Ayakkabı. Tamam baba, yarısını ben ödeyeyim, yeter ki al ya.
Lan oğlum senin paran zaten benim param. Almıyorum, bitmiştir.
<laughs> Çok mantıklı bir şey söyledi. Onun parası yine onun parası.
Tamam hadi tamam gel. Bir gidip görelim.
Günlerdir yalvarttın, heves mi kaldı?
E iyi gelmezsen gelme.
Dur bekle, geldim. Bugün her şey çok normal.
Allah çarpsın ben bu videoyu gördüm ya.
Selamun aleyküm.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Kızım aç şu camı. Açmayacağım. Lan aç. Açmayacağım.
Kavga, kavga.
Kızım gel buraya. Ne yapıyorsun gerizekalı? Seni geberteceğim.
Ey.
Ben seni...
Oo! İzle izle. Bilek, bilek, bilek. Oo, ne haber ya? Kardeşim gelsene. Kanka dur dur iki dakikaya geliyorum.
Gel gel bura çok sıcak. Doğal davran, doğal davran.
Ahmet abi bana her zamankinden. Karışık tas aynen. Lan bir çekilin oğlum ya. Allah Allah. Of of.
Ya amına ya yeter ya.
Kaç dakika olmuş daha?
Al bakalım.
üç dakika olmuş. Nerede benim ben bardağım?
Çok sıcak, çok iyi.
Hadi hadi okula.
Görüşürüz anne. Efekan bir baksana.
Ay.
Sana bir şey diyeceğim ama biz seni her haline seviyoruz, tamam mı?
Ne diyeceğim ha?
Seveceksin tabii lan.
Lan deme lan.
Şimdiye kadar üzülme diye söylemedik ama... Tamam, çok uzatmayacağım. Biz seni çocuk esirgemeden aldık.
O ne demek?
Gerçek anne ve baban seni oraya vermiş.
Hı?
Bana hala baba diyebilirsin.
Ne diyorsunuz ya?
Abla! Ben seni öz ablanmış gibi çok seviyorum.
Aa, ne oluyor?
Anne ben evlatlık mı ya?
Ben seni her halinde seveceğim, tamam mı?
<laughs>
Anneciğim şakaydı şaka.
Şakaydı şaka.
Hoş geldin kanka, hadi gir. Hoş buldum kanka.
Komik diye girmedim.
Saçmalama oğlum, bizim evde ayakkabı çıkarılmaz, gel. Böyle mi gireceğiz? Allah.
Ne yersiniz gençler? Köfte makarna yaptırayım mı size?
Anne. Ya bir eksiklik var ama ben ben varım, buradayım baba. Buradayım. Allah Allah. Ya baba.
Bu videoyu daha fazla kaldıramayacağım. Allah'ım yardım et. Yeter. Kalemi yiyeceğim şimdi. Ulan ne yaparsın?
Kolay oldu. Birkaç saat sonra.
Bir şey mi arıyorsun?
Lan!
Allah'ım.
Oo dede hoş geldin.
Ha, geldik de ne oldu?
Bir dakika, sana hediye aldım.
He, aldın da ne oldu?
Ne?
Kurabiyelerden yedin mi dede?
Yedik de ne oldu?
Ha. Ha.
Televizyonu açıyorum.
Ee, açtın da ne oldu?
Ee?
Çayını tazeleyeyim mi dede?
Tazele ne olacak şimdi?
İyi geceler dede.
Yattık da ne oldu?
Günaydın.
Ee, uyandık ne olacak şimdi?
Mine abla bir ısırık alabilir miyim?
Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Büyüklere bu kadar saygısızlık yapan birini daha görmedim.
Efekancığım ama sen daha yeni yemek yemedin mi? Hem bu benimki.
Allah seni.
Ama doymadım ben açım.
Peki tamam ama sadece bir ısırık.
Şaka şaka.
Al.
Bir ısırık.
Evet bir.
Bir ısırık.
Sadece bir. Efekan. Efekan yavaş ya yavaş ya, ne yapıyorsun?
Efekan yapma, gözün öyle kalacak.
Ay patatesinden de alabilir miyim?
Senin ben
Orada devam ediyor. Ananı, avradını, soyunu.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Zaman makinesi. Sakın girmeyin.
Sakın girmeyin diyor. Oraya bir uyarı levhası koymuşlar. Sen o uyarı levhasını niye dinlemiyorsun?
Annemin numarasını biliyorum. Ne?
Oo, burada burada bir şeyler var.
İlk çağ.
Var bir şeyler. İlk çağ. İlk çağda bir...
Genze'nin Zamanda Yolculuk bölümü yayında.
Tamam.
Anne, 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 anne.
Hay anana.
Oğlum merhaba de.
Ya anne. Ya bir gün annem ve babam ölürse ne yapacağım ben?
Bu video buraya kadardı.